Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizim adımıza çok güzel bir maç oldu. Hazırlandığımız gibi sahada bir duruş sergiledik. Oyuncular çok iyi mücadele ettiler sağ olsunlar. Ve bence hak edilmiş bir galibiyet oldu. O yüzden de oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Tabii oyuncularım adına çok mutluyum. Çünkü çok iyi çalışıyorlar. Size daha önce de söylemiştim. Elbet bir gün Rivas da gol atacak, Dan da, Darko da hepsi inşallah gol atacak. Şimdi bize skor olarak da katkı sağlamaya başladılar. Onlar adına çok mutluyum. Futbol böyle zaten. Bazen her şeyi denersiniz, her şeyi yaparsınız. Ancak bir skor katkısı veremezsiniz. Başkası girer, o skor katkısı verir. Bu bir takım olma yolunda hızlıca ilerlediğimizi gösteriyor. Oyuncular sahaya çıkıyor, mücadele ediyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar sağ olsunlar. O gün olmadığında yerine giren oyuncunun skor katkısı vermesi bizim hocalar için büyük şans. O yüzden sizlerin huzurunda da sonradan giren oyuncularımıza teşekkür etmek istiyorum. Ben hayatım boyunca duygularıyla hareket eden bir adam oldum. Şu anda da öyle hareket ediyorum. Onların sevgisi o kadar büyük ki onların sevgisi büyüdükçe omuzlarımdaki yük artıyor gibi hissediyorum. Bu taraftara, bu camiaya layık olmaya çalışıyoruz. Bunu da ancak çalışarak ve sevgiyle belli edebiliriz. Hakem performansıyla ilgili bazı zamanlar yorumlar yapıyoruz. Özellikle canımızın yandığı anda. Bu futbolda hep söylüyoruz, bunlar var. Zaten reaksiyon da veriyorum. Eğer kendimce bir haksızlık olduğunu düşünürsem bir reaksiyon veriyorum. Ama futbol böyle bir şey. Bizim işimiz bu. Burada ben ne ilkim ne de sonuncuyum. Sürekli bu şekilde devam edecek. Hakemler bazen lehte bazen aleyhte karar verecek. Hangi takımın canı yandıysa, bir haksızlığa uğradığını düşünüyorsa biraz daha fazla tepki gösteriyor. Bu şekilde devam edecek zaten. Onun dışında hakem bence bugün iyi bir maç yönetti. Zor bir iş yapıyoruz. Nabız hep yüksek. Hep bir dışarıda bir hareket halindesiniz. Oyuncularınızı bir şekilde motive etmelisiniz. Onların haklarını bir şekilde korumalısınız. Bunların hepsi bir araya geldiğinde dışarıda tabii ki hırslı bir görüntü vermek bizim işimizin bir parçası. Ama dediğim gibi o sadece o an, sadece sahada, sadece kendi oyuncularım özelinde ve sadece hakem özelinde. Onun dışında ne bir rakip takım kulübesine, ne bir rakip takım taraftarına, yöneticisine, başkanına hiçbir zaman bir saygısızlıkta bulunmadım, bir hakarette bulunmadım. Bundan sonra da böyle olacak ama saha kenarındaki oyuncularıma ve hakemlere olan isyanlar ya da haksızlıklara karşı ses çıkarma, bu hep devam edecek. Çünkü bu işin en önemli parçası bu benim için.